Evet, merhabalar, geleneği bozmuyoruz. İlk Ekim iki bin yirmi beş fiyat listemiz Toyota Corolla tarafında. Corolla fiyatı Eylül'de neydi, Ağustos'ta ne oldu? Bunlara bir bakış atmış olacağız. Corolla Sedan'ın bir beş standart benzinli modeli, yani her zamanki gibi en ucuz modellerine bakmış olacağız. Sağda Eylül, solda Ekim fiyatlarını görebilirsiniz. bir milyon yedi yüz on sekiz bin lira olan Vision Plus bir milyon yedi yüz elli bin liraya çıkmış oldu. Burada otuz iki bin liralık bir fiyat artışı var. Dream'de fiyat aynı kalmış. bir milyon yedi yüz seksen bin. Dream X-Pack'te de yine aynı şekilde bir milyon sekiz yüz elli altı bin beş yüz lirayı görüyoruz. Diğer taraftan donanımlı modellere bakalım. Flame X-Pack tarafında yine fiyat aynı kalmış. bir milyon dokuz yüz elli sekiz bin beş yüz. Passion X-Pack'te ise iki milyon yüz yirmi altı bin liralık fiyatın korunduğunu görüyoruz. Yani Eylül'den Ekim'e geçerken sadece Vision başlangıç modelinde otuz iki bin liralık bir zam yapılmış durumda. bir beş motorlu Toyota Corolla'ların diğerlerinde fiyatlar sabitlenmiş gibi gözüküyor geçtiğimiz aya göre. Corolla fiyatlaması ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Artan fiyatlarla beraber sadece burada Vision tarafında bir fiyat artışını görüyoruz ki diğerleri sabit kalmış. Bu da açıkçası yine fiyat listeleri anlamında bizi diğer markalar konusunda umutlandıran bir detay. Umarım diğer markalarda da böyle cüzi zamlar, model bazında zamlar görürüz. Yine fiyatlar açıklandıkça parça parça size anlatmaya devam edeceğim. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.